Malatya'nın Kale ilçesinin Sarıot köyündeyiz. Burada tarihi bir seçimlerde olay yaşandı. Ee, ilk olarak İzollu, yani Kale ilçesinde e, bir kadın aday e, muhtar seçildi. Şimdi bu başarıyı gerçekleştiren muhtarımızla birlikteyiz. Efendim e, hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hediye Ceylan, Malatya Sarı, e, Kale Sarıot köyündenim.
Evet.
E, ev hanımıyım, aynen.
Ev hanımıyım. Anladım. Peki e, İzollu'da tabii bir kadının muhtar adayı olması zor. İlk defa aday o çıktı ve ilk defa kazandınız.
Evet, evet çok zor, aynen. Evet.
E, nasıl düşündünüz bu muhtar adaylığını?
Geçen dönem de çok istemiştim olmayı. Babam karşı çıkmıştı, ailem istemiyordu.
Hı hı.
Bu dönemde işte akrabalarımın desteğiyle e, başardık yani.
Evet. Peki nasıl geçti seçim süreci? Zorlu mu geçti?
İyiydi. Biraz zorlu geçti. Tabii kara, rakip kuvvetliydi, muhtardı, kara, karalamalar oldu.
Rakibin kuvvetli miydi? Hmm.
Ama yine de her şeye rağmen başardık.
Evet, çalıştınız.
Evet, çalıştık, ekibimizle başardık.
Bu bu bir kadın zaferi değil mi?
Aynen öyle.
Evet, neyi amaçladın burada? Gerçekten bir hizmet yapmak mı yoksa bir kadının da her şeyi...
E tabii gerçekten hizmet yapmak kö- köyüm için.
Hı hı.
Ben hani on yıldır köyde kalıyorum. E, daha güzel şeyler yapabilirim köyüm için. O yüzden
Mesela kafanızda geçen bir şey var mı projeniz falan?
e, e, yolları yapmak işte ne gerekiyorsa.
Hı hı. Hı hı.
E,
Anladım. Peki e, e, bu muhtarlık adaylığı sürecince aileniz destek oldu mu?
Ailem pek de destek olmadı. İşte uzaktan bir akrabalarım destek oldu.
Yani aile desteği almadan kazandınız.
Ailem de sonradan, evet ailem de sonradan işte destek oldular babam hariç.
Peki neden?
E, kadınlar muhtar olmaz.
Ama oldu. <chuckles>
Köylerde özellikle hiç olmaz deniliyor.
Hmm, iyi karşılanmaz işte diye.
Evet, evet.
Ama oldu. Siz bu şeyi kırdınız, ön yargıyı.
Evet kırdık çok şükür. Aynen.
İnşallah başarılı olursanız daha daha başka sizden sonra e, kadın muhtar adayları çıkar.
İnşallah bir dahaki döneme daha çok kadın olur. Hani kadın aday olur.
Anladım. E, bu kadın adayının köylere hizmet getirmesi de biraz aslında avantajlı, e, kolay olur değil mi?
Hı. Evet tabii ki.
Yani biraz pozitif ayrımcılık yaparlar. Doğru mu?
Aynen öyle tabii ki.
Onu da kullanacaksınız avantajı.
E, tabii kullanacağız yani elimizden geldiği kadar kullanmaya çalışacağız.
Anladım. Bu köy hakkında bilgi verebilir misiniz? Sarıot köyü hakkında. Kaç hane, e, neler yapıyorlar, neyle geçim kaynağı neresi?
E, kayısı var daha çok. Kayısıyla işte geçimini sağlıyorlar.
Nüfusu ve hane sayısı kaç tahminen?
E, yüz, yüz hane var.
Ee, seksen seksen civarı.
Hı hı, anladım.
Hı.
Ay,
Ee, Allah hayırlı etsin. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, İzollu'ya da Kale'ye de hayırlı olsun inşallah.
sağ ol.
Sağ olun, teşekkür ederiz.